Durum bu.
Şöyle bir şey, e, yani havaalanımız e, şükürler olsun çok güzel bir havaalanına sahibiz.
Evet, çok güzel.
Gerçekten çok başarılı ama mesafeler çok uzun. Yani eskiden o bir ara valizler vardı, scooter valizler, hatırlıyor musunuz? Ben valla Eymen'i almıştım, kendim biniyordum. O kadar uzun mesafe ve yorucu ki artık sandalye istemeyen, hani illa bunun yaşla da alakalı değil. Ba- Dizin ağrır, bir yerin ağrır, gerçekten rica ediyorsun, sandalyeleri kullanıyorsun. Erdal Bey de bu halde görünmek istememiş ama artık zaten herkes bu halde çünkü kimse yürüyemiyor orada.
Bak çok güzel bir yere değindin. Şimdi İstanbul'da yaşamayanlar bu mesafeyi bilemezler.
Evet.
Yani bazen öyle ki uçaktan indiğin yerle valizi alacağın yer arası yirmi dakika falan oluyor.
yirmi dakika yürüyerek yürüyeceksiniz yirmi dakika.
Evet. Ve o kadar yorgunluğun üzerine.
Evet.
Burada da mesela uçak iki saat rötarlı kalkmış, iki saatte uçuş, baktığında dört saatlik. Urfa'dan da orada yani havalimanına gidene kadar belli bir süre geçiyor. Yorulmuş olabilir.
Çok haklı.
Yani burada sadece görüntülenmesi normal. Yani ona tepki göstermesi biraz istemeyebilir böyle görüntülenmek.
Görüntülenmesi normaldi. Bu şekilde istemeyebilirsin. Bir de bak o kadar rötar yemişsin, yüzün gitmiştir, sinirin bozuktur, asabın bozuktur ve hani e, savunmasız haldesin. <laughs> Yani kaçamıyorsun da, şapkan yok, gözlüğün yok.
Evet, evet.
Böyle kalmışsın, seni çekiyorlar. Hani onun şeyi olabilir, asabiyeti olabilir. Çünkü Erdal Bey'i her zaman böyle biz e, şey nazik, kibar hareketleriyle, gerçekten söz, söylemleriyle tam bir beyefendi olarak gördük.
Dimdik. Evet.
O yüzden normal bence.
Bir de bir not ki bence bu önemli. Orada bir kamera yok arkadaşlar. Yani telefon.
Telefon
Dolayısıyla sen kimsin? Havalimanına kamera girmesi yasak olduğu için, yani özel hayat gizliliği yok, K V K K'lar falan gereği.
diyebilir. Evet.
Dolayısıyla kamera giremiyor. Özel izinlerle giriyor. Orada bir cep telefonuyla kim çekiyor, niye çekiyor diye tedirgin olabilir.
Evet ve şu an bütün herkes, o Hande Erçel'ler, havaalanında yakalanan kim varsa herkes telefonla çekiliyor zaten. Yani özel kamerayla değil.
Evet, aynen. Tanıdık muhabir olunca tabii ki konuşuyorlar.
Evet.
Çünkü artık muhabirlerimiz, özellikle T V sekizin muhabirleri herkes tarafından bilindiği için konuşuyorlar. Ama burada tanımadığı birine bu tepkiyi vermesi bana normal geldi ki hani böyle görüntülenmek kim olsa istemez baktığında sağlıklı bir kişi.
Normal.
Peki, iyi olduğu için geçiyorum bu konuyu. Tarkan'ın konserleri olay oldu. Bak olay yedi bin <laughs> kişi.
Herkes birbirini arıyor.
Evet, evet, evet.
WhatsApp grupları kurulmuş sadece bu iş için.
Ve şöyle söyleyeyim, hani Milli Piyango biletleri satışa çıktı falan denir ya.
Evet.
Bu da Tarkan'ın bugün on dokuz Kasım saat on birde biletleri satışa çıkılacak diye anons edildi. Bak şaka değil. Saat on birde biletler satışa çıkacak.
Ben normal buluyorum. Neden? Baksana Ebru Gündeş'in Nisan konserleri bile neredeyse, anladın mı?
Dolmuş.
So, e, yok satıyor.
Biletler tükendi.
Biletler tükeniyor. Aynı şekilde O yüzden normal Tarkan'dan bahsediyoruz.
iki bin on dokuzda en son vermiş konser İstanbul'da. Şimdi on altı, on yedi, yirmi ve yirmi üç Ocak'ta İstanbul'da Maslak'taki bir mekanda çıkacak.
Ben sadece bir anda patlamasına şaşırdım. Hani önceden bir şeyi verir, anladın mı? Sinyalini verirdi falan. Pat diye koydu sayfasına.
Aynen. Bir de hani çocuğu olacakken yaptığı video tarzı var ya öyle.
Aynen.
Merhaba <laughs> diye diye.
Ay, kendisiyle de dalga geçmiş.
Evet, geçe geçe. O video var mı elimizde bilmiyorum ama yeni yıl sürprizi gibi oldu baktığında. Biletler satışta olacak. Konser salonu da İstanbul'un en büyük salonlarından bir tanesi. beş bin sekiz yüz kişi alıyormuş.
Yılbaşı konserinden bir milyon dolar aldığını düşündüğümüz Tarkan dört konser verecek. Yine e, otuz kırktan şey yapsak yüz yirmi yüz otuz milyon T L gibi bir para kazanacak en az.
Çok iyi bir para. Yani Tarkan da alsın zaten.
Evet.
Bir nasıl açıklamış bakalım o videoyu <laughs> beraber de izleyelim. De buradan seslenelim. <laughs> Ben de isterim gitmek. İnşallah fırsat buluruz da, inşallah bilet buluruz da gideriz.
Ay ben gidecek olanı biliyorum ilk.
Kim?
E, Yusuf'la karısı Rain Man.
Ha, tabii onlar baş köşede.
Her konser ya, böyle bir şey olmaz. Her yerden çıkıyor karşıma ya.
Onlar
Ayda yılda bir konsere gidiyorum zaten. Bırakın beni ya. O, o konserde de karşımıza çıkıyor.
kesin giderler ama. Yüzde bir milyon.
Aa.
Bakalım saat on birde satışa çıkacak ya, ne kadardan satışa çıkacak ben merak ediyorum.
Hangi dört konserden birine gideriz zaten.
Gideriz, denk geliriz mutlaka ki özel zaman ayırırız, o ayrı.
Evet.
Tarkan yani dev. Ne olur sence bilet fiyatları?
Bilet fiyatları e, kalabalık yani şey e, büyük bir büyük bir mekan olduğu için yani büyük bir sa- e, salon da değil, salon değil ya.
Arkaları demiyorum, önler. Salon. Salon, salon.
Açık açık hava değil değil mi Bosna?
Değil değil, kapalı.
Hı.
Kapalı.
Ay söyledim.
Kapalı. <laughs> beş bin sekiz yüz kişi alıyor.
Kapalı. Kaç kişi alıyor acaba? beş bin sekiz yüz kişi.
Şimdi ön...
Bize bak bilet fiyatlarını hesap.
Tabii ama düşünelim.
beş bin sekiz yüz kişiden arkalar önler.
Ben en az iki binden başlayacağını düşünüyorum. En az. En az. Önler ayakta, yani
C- Cem Yılmaz aklıma geldi. Ayakta olursa ayakta zaten tabii.
ayakta mı orada herkes?
O, o zaten Tarkan'ın özel şeyi var.
Aa, bir şey söyleyeceğim.
Herkes ayakta istiyor.
Oturmayacağız mı Harbiye gibi?
Hayır. O o Harbiye gibi mesela hiç sevmez biliyor musun?
Şu an üzüldüm.
Tarkan'ın özel mesela özel eventler vardır. Hani gecelerde çıkıyor ya.
Ha, evet.
Hep mesela e, işte bistroda vesairede hani hiç böyle oturarak sevmez. Hani birebir hem temas ama hem de e, keyif yapmayacaksın.
Ha.
Orada sürekli dan dan dan.
Zaten dayanamıyorsun, kalkıyorsun da ama yani ilk başta böyle hani kış güneşi söylenirken, unutmamalı söylenirken ayakta ne yapacağım ben?
Yılbaşı konserlerinde de öyle çünkü. Biz mesela yılbaşına gitmiştim ben en son Tarkan'a Kıbrıs'ta. Yani herkes ayakta. Ya böyle bir şey yok. Ben de şey hayal ettim ya, otururum işte kahvemi içerim, çayımı içerim. Yok, ayaktasın.
Hayır, ben en son Harbiye'deki konserine gitmiştim. Son sene işte iki bin on dokuz. Efsane ötesiydi. Bak gerçekten. Dedim ki bir de o ara böyle yeni doğum yapmışım.
Klasik.
Klasik sürekli doğum yaptığı için.
<laughs> Klasik o dönemlerden bir tanesi.
<laughs>
Çocuğu evde bırakmışım aklım kalır falan diye düşündüm ben var ya. En son kendim böyle masalar şeyin üstündeydim Harbiye'de, o koltukların üstündeydim.
Ya eğlenceli, ihtiyacımız da olan bir vakit, e, iyi ki var.
Acayip bir enerjisi var. Kesinlikle.
Bir de ben tabii cildine baktım. Ön kamera biz kadınların özellikle en sevmediği çekim e, yeridir.
Açısı.
Ve gerçekten de çok kötü çıkar herkes.
Evet.
Baksana yine bebek çıkmış ya.
Cildine ne yapıyor Tarkan? Bak hiç gözenek yok, bir şey yok, kırışık yok.
Her şeyi yapıyordur.
Yani
Mezoterapiler yapıyordur. Vitaminler vesaire.
estetik bir şey yok mudur sence?
Estetik var gibi durmuyor hiç. Varsa da çok doğal yani.
Yani kaz ayakları var sonuçta. Şurada botoks yaptırmamış.
Ay, er, erkeğin kaz ayağı olacak.
Evet ya.
Vallahi Samar gibi konuştum ama Özcan'ın Samar gerçekten olacak.
Onlar bu ara biraz sessiz. Ne oldu? Fotoğraflar paylaşıyorlar falan da. Çok şükür duruldu. Öteki konu neden hareketlenmedi demiyorum.
Duruldu duruldu evet. <clears throat>
Aman Allah korusun böyle devam etsin de.
Vallahi öyle deyince baktım hemen Samar ne paylaşmış diye.
Aşklarına dair en son bir yurt dışındalardı. Sonra döndüler.
Samar elli altmış tane story paylaşmış.
Maşallah.
Evet.
İyi dediğimiz zaten üç gün sonra <laughs> Allah korusun diyorum.
<laughs>
Bu arada ne?
Aa geldi. Oo fiyat listesi.
Ah neymiş? Ay dur tamam.
En önler on beş binden başlıyor.
Aman e, tahmin etmiştim.
on beş bin, on altı bin, on bir bin, on altı bin.
on altı bin niye daha arka taraf?
En düşük bilet fiyatı dört bin T L'ymiş Tarkan için.
iki bin dedim bir de ben. Ucuz kaldı söylediğin.
E, dört bin evet. En arka dört bin düşün.
dört bin. Yalnız şeyi anlamadım. En önler on beş bin, neden arkalar on altı bin? Ortalar on altı bin. Sahnenin duruşu mu farklı acaba?
Stage diyor en ön. Evet en ön on beş bin gözüküyor. on beş bin altı yüz kırk sekiz.
altı yüz kırk sekiz.
dört kişilik bir aile gitsek. Ee, altmış, yetmiş, yetmiş bin.
dört kişilik aile gitmeyin. iki iki bölüşün. <laughs> Bu seneki Tarkan konserine iki kişi, gelecek seneki Tarkan konserine iki kişi. Başka şans yok.
Ailenizle aranızı bozun o gün.
Bölüşün.
Çocuklarla bozuşun gidin.
Yok. on dört yaş altı giremez sınırı da var bu arada, onu da söyleyelim.
Ya gerçekten de olmalı.
Ee,
Ben yılbaşı gittim ya Kıbrıs'a.
hmm.
Se- sekiz, sekiz yaş altı giremezmiş. on dört yaş altı ailesiyle girebiliyormuş.
Orada ha tamam.
Ha. Aa iyi.
Güzel, tamam.
Şey, yılbaşında gittim ya, o, yani çocuk gerçekten valla biliyorsunuz çocukları ne kadar sevdiğimizi. Pusetli falan filan aileler vardı.
Olmaz. Ama yılbaşında çocuklarını olmaz.
Olmaz konserlerde. Bir de sigara içenler var, kapalı mekan olmaz.
Yani yılbaşında çocuklarını tabii ki ayrı geçirmek istemiyorlardır ama bir yerde hani seçeceksin, <laughs> seçeceksin.
Tabii. Kopmalısınız.
Hele o sigara ki çok sağlığa zararlı, öyle ortamlarda asla bulunmamaları gerekiyor.
Peki beş bin kişi o tot, ortalama on beş bin liradan e, hesap et.
Matematiğim dur el vermedi.
İşte o yüzden ay, hesap makinesi.
beş bin sekiz yüz kişi, dur bakayım.
beş bin sekiz yüz kişi on beş bin desek on beş, seksen yedi milyon.
beş bin sekiz yüz çarpı kaç? on beş bin. Ee, seksen yedi milyon. seksen yedi milyon.
Buradan da, e, elli milyon Tarkan'a verseler, dört konser verse iki yüz milyon alacak diyelim.
yirmi milyon. Ee, peki bir şey söyleyeceğim. O elli milyonun içinde ekibe vereceği ayrı mı, içinde mi?
Versin onu da artık. O kadar da cimrilik yapma Tarkan yani.
Öyle mi oluyor? Anlaşmalar öyle mi oluyor? Mesela elli milyon Tarkan'a, on milyon ekibe falan gibi bir şey bölüştürülüyor mu acaba?
E, Tarkan'ı arayalım bir soralım. <laughs>
Tarkan, merhaba Tarkan, nasılsın? Ay ne güzel olurdu.
Ay, e, en kötü Serkan Kaya gibi attıracak.
Tık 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 tık. Bakın inanılmaz olacağına eminim, birkaç arkadaşım yazıyorlar. Ben ne olursa yani ayarlayacağım, elimden <laughs> geleni yapacağım, söz veriyorum. Peki göreceğiz bakalım o günlerin kıyafetlerinin nasıl olacağını bak. Genelde ben merak ediyorum.
Ben Tarkan'ın hiç kıyafetini konuşmadım bugüne kadar.
Mesela çok ışıltılı pırıltılı giymeye ilk başlayan oydu bence. Ceketlerde taşlar tuşlar kullanan ilk sanatçılardandı.
Yani güzel giyiniyor ama hani böyle tabii kadınları daha çok konuşuyoruz o kesin de.
Öyle.
Ya saçma sapan bir şey giymedikçe oturup da Tarkan'ın kıyafeti buymuş şuymuş wow falan demiyoruz.
Bak mesela bu ceket çok güzeldi. Ben bir tane Harbiye konserinde giydiğine bayılmıştım. Sanırım Gülnur'un kıyafetiydi, Gülnur Güneş'in. Ee, yok e, Maslak'ta dedik zaten Olcaycığım, Maslak'ta. Maslak'ta büyük bir salonda olduğunu söyledik. Yer veremiyoruz haliyle ama kendi sayfasında zaten uzun uzun paylaşmış. Bakalım kim giydireceğiz?
Güzel giyiniyor, olması gerektiği gibi giyiniyor ama e, transparan giyecek mi bakalım göreceğiz.
Göreceğiz. En azından transparan değil. Yok ya, giymez Tarkan transparan.
Hiç belli olmaz.
Ay yok, giymesin.
Giyme.
Giymesin. Yok, Tarkan dediğin bu. Bu kıyafetler, bu ceketler.
Evet inşallah göreceğiz.
Göreceğiz. Peki neyle devam ediyoruz? Maalesef biten bir dizi haberiyle. Çok hızlı başlıyorlar, çok hızlı bitiyorlar gerçekten.
Engi, Engin Akyürek.
Engin Akyürek'le e, Gülsüm Ali'nin yer aldığı Bereketli Topraklar ki çok büyük vaatlerle başlamışlardı. Her dizide olduğu gibi ne zamandır da Engin Akyürek'i e, ana akımda bir projede görmüyorduk. Beşinci bölümde final kararı aldı. Ben diziyi hiç izlemedim, çok bilgim yok ama demek ki olmamış. Bazı şeyler olmuyor, isim üzerinden dönmüyor.
Çok enteresan bir şekilde bak artık biz tanıtımlardan bile bir dizinin tutup tutmayacağını Türk izleyicisi olarak anlıyoruz.
Anlamıyorum.
Vallahi billahi bak bir tane daha dizi vardı. Ee, ben senin annen miyim, annen değil miyim? <laughs> Anne.
O kadar olmamış. Ne acaba?
Ya o kadar olmamış ki.
Bak görmemişim.
Bak tanıtımı izledim ki çok da kıymetli oyuncular var. Ay dedim ki kesin tutmaz. Ee, bir bölümünü izledim. Ay dedim iyi, ikinci bölüm de fena değil. Hani böyle lay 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 Mısır'la izlenir. Beşinci bölüm o da final.
Yazık.
Hepsi final yani ve o kadar büyük prodüksiyonlar, o kadar büyük paralar. Ya tuttu mu da geçmiş olsun.
Bak çok paralar harcanıyor ve çok ciddi ekipler var. Biz sadece başrol oyuncularının hani aldığı paralar üzerinde konuşuyoruz ama orada çalışıp evine ekmek götürüp diyeceğim ama işin gerçeği bu. Çok set çalışanı var, çok prodüksiyon ekibi var.
Yapacak hiçbir şey yok. Bu televizyon programı için de geçerli.
Çok zor. Öyle üç gün sonra her şey bitebilir.
Evet yani herkes için aynı şey geçerli. Ya aslında bankada çalışan memur için de öğretmen için bile aynı şey geçerli.
Aynen.
bir olay yaşar.
Aynen.
O- Onların da öyle talihsizlik olmuş. Seyirci tutmamış.
Sevmeyince sevmiyor.
Ama dijital platformdaki e, Aslı Enver'le olan projesi devam edecek.
Zorlayamıyorsun.
İkinci için imzalanmış anlaşma.
İkinci sezon. Evet. Çekilir ki biz ne demiştik? Böyle çıtır çerez bir dizi.
Evet.
Hani konusunda çok büyük mantıksal <laughs> hatalar var.
Evet, ona rağmen olunca oluyor.
Ona rağmen olunca oluyor.
on dört Şubat'ta da şeyin e, filmi çıkacak yine. Kaan Yıldırım, Eda Ece, romantik komedi.
Onu merak ediyorum mesela.
O da güzel mesela.
Değişik bir çift onlar.
Mesela bak o, onu duyunca diyorsun ki ha, merak ediyorum diyorsun.
Merak ediyorum. Aynen.
Bunu, çok tatlı olmuşlardı çift olarak ama proje işte tutmayınca. Belçin Bilgin vardı.
Burada mı?
Evet. Yani işte anladın mı?
Aa bak haberim yok. Hiç duymadım.
Normalde haberin olur, duyarsın.
Olması lazım. Hayır, hiç duymadım.
Evet.
Ben çok çok iyi bir dizi izleyicisi değilim. Bazı dizilerim var, onları takip ediyorum.
Ben ö- ben iyiyim valla.
Ama annem her gün iki tane dizi izlediği için benim biliyorum.
Yani mecbur dinliyorsun.
<laughs> Evet. Şu şöyle, bu böyle falan diye biliyorum. Mesela Bereketli Topraklar'ın hiç konusu dahi geçmedi. Benim için o bir kriter mesela. Geçmiş olsun, bakalım nelerde göreceğiz bundan sonra. Hadi bir tura gidelim. Magazin dünyasında neler oluyor? Hızlı hızlı bir aktaralım, üzerine konuşalım.